Hazır başlamışız. Mal mukabili ile alakalı ikinci video olacak bu arada. Ufak bir anımız daha var. Onun da böyle bir kısa bahsedelim dedik. Şimdi mal mukabili çok yerden yere vurduk. Vurduğumuz kadar da var. E şimdi mal mukabili ödeme şeklinde yapılan bir ihracatta ihracatçı ile ithalatçı arasındaki güvenin nasıl kötüye kullanıldığından biraz bahsedeceğiz size. Şimdi yine İstanbul'da bir firmamız vardı bundan iki üç yıl önce. Bu arkadaşlar müşteriyle tanışıyorlar. Müşteriye yaklaşık kırk bin euroluk bir mal ihracatı söz konusu. Görüşüyorlar, tartışıyorlar ödeme şekli vesaire. Ne zaman üretiriz, ne zaman göndeririz vesaire. Bu arada o firmanın düzgün bir ihracat sorumlusu vardı. Onda problem yoktu, onun bilgisini vereyim. Sonra ihracatçı burada, daha doğrusu firmanın ihracat sorumlusu şöyle bir şey diyor. Diyor ki biz diyor bu kırk bin euroluk siparişi Exim Bank'tan garanti altına alalım. Yani Exim Bank bu siparişi, bu kırk bin euroyu sigorta etsin. Firmanın bilgilerini, yani ithalatçı firmanın bilgilerini alıyorlar ve Exim Bank'a sunuyorlar. Diyorlar ki biz kırk bin euroluk bir sipariş göndereceğiz. Bu kırk bin euro ne kadarını sigortalarsınız diye bir soru soruyorlar. Exim Bank'ta şöyle bir cevap geliyor. Diyor ki ben kırk bin euronun tamamı değil. Bu firmaya ben çok güvenmiyorum. yirmi bin euroluk bir kısmını ben diyor sigortalarım. Böylelikle yani risk, risk değerlendirmesi biraz düşük çıkıyor açıkçası firmanın. Üretici firma da aynı riski atmak istemedikleri için yirmi bin euroluk bir sipariş gönderelim diyorlar ve gönderiyorlar. Herhangi bir sorun çıkmıyor. Bu aylar ayları, aylar ayları takip ediyor.
Yıllar.
Tarkan. <laughs> Altar'ın oğlu Tarkan.
Altı ay.
Yıllar yılları takip etti.
Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Altar'ın oğlu Tarkan'mış. Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Ve Tarkan serpilip büyüdü. Altar babasının, yani Altar mıydı onun babası?
Altı ay.
Altar'ın oğlu Tarkan.
Altar'ı, yani Altar'ın intikamını almak için büyüdü, yetişti. Durun, olayı sapıtmayacağım.
Ve altı ay sonra.
Kostoğun peşine düştü.
Ve altı ay sonra bu İstanbul'u İstanbul gelin, İstanbul'u ihracatçı firma altı ay boyunca yirmi bin euroluk siparişlerine devam ediyor. Bu altı yedi ay boyunca, yarım yıl boyunca devam ediyor. Sonra altı yedinci ayda müşterisi şöyle bir teklifte bulunuyor. Geceliği bir milyon euro. Yok, öyle bir teklif değil. Şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki mal mukabili gönderir misin? Üretici yani haliyle diyor ki altı aydır çalışıyoruz. altı aydır hep yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin gönderdik ve hiçbir sorun, hiçbir problem yaşamadık. Müşteriye de güvendiğini, yani ona güvendiğini göstermek istiyor. Tamam diyor, olur. Ben sana bu sefer mal mukabili göndereyim diyor. Ama yine de birazcık bir inceden tırsıyor haliyle.
Ama bunu talep etmesinde de bir hinlik sezebilirdi bence.
Ee, Evet doğru. Aslında burada da anlayabilirdi diyorsun ama anlamamış.
Evet.
Ee, bu sefer yirmilik değil az anlamış. on bin euroluk mal göndermiş bu arada. on bin euroluk malı gönderiyor. Sonra bekliyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor ama haber gelmiyor.
Gelmiyor.
Yarına
Yandan belli seni sevmiyor artık. Seni sevmiyor artık. Niye sevmiyor? Çünkü ödeme ödeme yapmıyor firmaya. Firma altı ay boyunca düzenli olarak çalıştığı, ürün gönderip para aldığı firma mal mukabili teklif ediyor. Üretici burada gayet iyi niyetli. Diyor ki ben, ben ona güveniyorum. Benim diyor ona güvendiğimi bilsin, görsün istiyor. Ama burada ithalatçının zaten böyle bir şey teklif etmesi aylar sonra kendini gösteriyor. Sonra on bin euroluk mal gidiyor mal mukabili olarak. İthalatçı firma mal alıyor ve herhangi bir bedel ödemiyor. Bedel gelmiyor ihracatçı firmaya ve kayıplara karışıyor.
kayıplara karışıyor.
Burada çünkü mal mukabilinde olay tamamen güven esaslı bir durum. Sonra ne oluyor bu arada? İhracatçı firma ithalatçı firmayı dava etmek istiyor. Bu arada ithalatçı firma İngiltere'de. Dava etmek istediğinde şöyle minik bir araştırma yapıyor. Birkaç avukatla vesaire konuşuyor, uluslararası çalışan İngiltere'de vesaire. Yaklaşık iki süreçlerin takip edilmesinin maliyeti on bin euronun çok çok üzerinde çıkıyor. O da şöyle düşünüyor. Diyor ki on bin euroyu alabilmek için yirmi bin euro para mı harcayacağım diyor ve kaybettiği o giden on bin euronun peşine düşmüyor.
Tabii tabii.
İhracatçı şurada aslında olayı anlayabilirdi. Bir senin dediğin gibi mal mukabili teklif edin neden? altı aydır zaten işler gidiyor. Niye mal mukabili teklif ediyorsun diyebilirdi. Bu bir. İkincisi nere? İkincisi nere? İkincisi şuradan da anlayabilirdi. Zaten firmanın kırk bin euroluk siparişine Exim Bank yirmi bin euroluk limit çıkartmış. Yani bu firmanın kredibilitesi yirmi bin euro bile etmiyor. Yani düşük bir kredibilitesi var. O yüzden burada firmanın risk değerlendirmesinin yüksek olduğunu düşünürsek böyle bir firmanın sana altıncı aydan sonra mal mukabili teklif ediyor olmasının altında gerçekten sıkıntılı bir şey olabilirdi. Bunu görmeliydi. Burada ne yapabilirdi? İhracat sürecine yine Exim Bank sigortasıyla devam edebilirdi. Çünkü bu Exim Bank sigortası ithalatçıya herhangi bir maliyet doğurmuyor. Buradan devam edebilirlerdi. Yani bunu değiştirmesine gerek yoktu. Burada ne olabilirdi? İhracatçı ithalatçı ile o geçen altı aya aldanıp böyle bir şova kalkmamalıydı. Kalksa bile yine ihracat sigortasıyla, yani Exim Bank'ın ihracat sigortasıyla hareket edebilirdi. Bu daha sağlıklı olurdu. Genel olarak bir toplamamız gerektiğinde mal mukabili hem ihracatçı için hem ithalatçı için biraz riskli bir süreç. Bu yüzden eğer ki illa mal mukabili çalışmanız gerekiyorsa mutlaka ama mutlaka en azından ürünün üretim maliyetine yaklaşık bir değer olan yüzde ellilik kısmı peşin alın. Geri kalan kısmında deyin ki mal mukabili illa yapmanız gerekiyorsa. Eğer yapmak zorunda değilseniz peşin var, akreditif var. Onları tercih edin, mal mukabilini tercih etmektense.
Ya da garanti edin yüzde elli.
Evet ya da evet Exim Bank'a yüzde ellisini garanti edin. Bravo. Yani yüzde elli ön ödeme al.
Hı hı.
yüzde ellisini de garanti Exim Bank'a sigorta ettir ve garantisini al. Daha sağlıklı olacaktır. İkinci videomuzda da mal mukabilini bayağı bir gömdük. Bundan sonra mal mukabil mal mukabiline buradan polemik hakkı doğdu. Ee, ona da bir cevap hakkı sunacağız. Bir sonraki programımızda mal mukabili gelecek. Ee,
Aa ne güzel olur. Biri mal mukabiliymiş gibi konuşsa.
şey, şeyde var, tiyatro, ağaç oluyorlar ya.
<laughs>
Ben diyor tiyatro yaptım diyor.
Nerede oynadın? Şurada oynadın. Neydin? Ağaçtım. Ee, sen neydin? Mal mukabiliydim. Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne sesleniyoruz buradan.
Maldım.
İlk yapılacak müsamerede mal mukabili olacağım. Ben olacağım. Mal mukabilini oynayacağım. İhracatçılar Meclisi'nin tiyatro.
Ben peşin olurum.
Ben akreditif olurum ya. Ben eğer öyle bir şansım olursa ben akreditif olurum.
Ben bekleyemem Eyüp Bey o süreçleri. Hemen yüzde ellisinin gelmesi.
Yok, akreditif. Akreditif tam beni anlatıyor çünkü biraz kendi içinde karmaşık ama güven.
Abi de böyle bir de evet böyle bir şey var değil mi?
Ama, ama güven de veriyor biraz, değil mi?
Mesela teslim şekli ve ödeme yönteminde böyle kendime en uygun olanı hep var bir tane.
Evet, ben akreditif derim arkadaşlar.
Ben peşin.
Mal mukabil ödeme şeklinde bol bol buradan attık tuttuk. Mal mukabil ödeme çalışmanızı çok tavsiye etmiyoruz. İlla çalışacaksanız da bir bilene, bir bilene danışın. Size yardımcı olacağızdır. Bu tarz sorunlarla karşı karşıya gelirseniz. No.
Daha doğrusu bu tarz sorunlarla karşılaşmayacaksınız.
Evet, yani biz de olursa karşılaşmayın çünkü biz paranızı söke söke alırız, merak etmeyin. Şöyle bir durum daha var. Mal mukabil ödeme şekliyle alakalı sorun yaşadıysanız bunu bize yazabilirsiniz. Buradaki bizi izleyen o büyük kitleye e, onları anlatabiliriz. Onları buluşturabiliriz. Benim mal mukabiliyle alakalı daha fazla gömeceğim bir şey kalmadı. O yüzden benden bu kadar. E, kendinize iyi bakın. E, bizi izledikleri için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Bizi izledikleri için.
Çünkü bu çok sıkıcı bir iki vaka çalışmasıydı. Ama bundan sonra bu vakalar gelecek, yani bu yaşadığımız acı tatlı olaylardan hepinize sırayla bahsedeceğiz. O zaman bye bye. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi
Ama bize abone olsunlar, like atsınlar, sosyal medya hesaplarımız
Ha pardon, Reji'den, Reji'den bir şey geldi.
<laughs>
Reji'den geldi. Bize abone olacaklarmışsınız. Beğenecek misiniz?
Zildirim. <laughs>
Bildirimleri nereden açıyoruz kral?
aşağıda.
Reji'den gelen son kararlar neticesinde Reji der ki bize abone olun, bizi beğenin, bir de şuradan, şuradan, şuralardan bir yerlerden, altta bir yerlerden de
Heh, tam orada.
Bildiriminizi.
bildirimlerinizi açın. Instagram'dan da takip edin bizi. Tamam mı?
Lütfen artık. <laughs>
Arkadaş paylaşacak, altta duruyor. Instagram'dan da takip edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.